Oy oy. Burası süper bir yer. Kurtlar, tilkiler, çakallar, ayılar, boz ayılar. Şu kara bakın arkadaşlar, kara. Kara bak kara. Görüyor musunuz? Burası Soğucak Yaylası'na giden yol. Ama bundan sonrası tehlikeli. Araba gidemez. Çok kar var arkadaşlar. Mecbur buradan geri döndüm. Aşağı ineceğim. Korkmaya gerek yok arkadaşlar. Bir şey olmaz orada Allah'ın izniyle. Burası Sapanca, Kartepe'nin diğer yamacı arkadaşlar. Ava çıkmadım, öyle bir gezintiye çıktım ya. Makine almadım yanıma. Makinasız çıktım bu sefer. Ama çok süper bir hava var. Tam yürüyüş yapacak böyle. Kendini zora sokacak böyle. Güzel bir hava. Yumuşak yumuşak güzel. Bakın kendime göstereyim ne halde olduğumu. Kamerayı böyle değiştiriyoruz, evet. Ben şu an önümü açtım, bu şekilde yürüyebiliyorum ama fena değil, soğuk yani. Rüzgarın sesini belki duyarsınız. Yürüyüş yapmaya güzel. Teşekkür ederim başkan. Var olasın başkan. Size doğayı göstereyim, kendime değil, boş ver. Kamera. Bak orası Kartepe'nin birleştiği diğer vadi. Burası Kartepe'nin altında, arkasındaki diğer vadi arkadaşlar. Sapanca Gölü'nün üst tarafındaki büyük yüksek dağlar. Ama kar çok güzel yağmış buraya. Çok süper. Yumuşak. Araba zor çıkıyor. Arabayla biraz zorladık. Dört çeker olmasa zaten imkanı yok.
Fakat yine de çok zevkli. Bak buradan geri dönmek zorunda kaldım. Yukarıya çünkü gitmenin imkanı yok. Yukarıda tahmin ediyorum seksen santimin üstündedir. Çünkü aşağıda yirmi santimde, burada yaklaşık bir yüz elli metre falan yükseldik. altmış, kırk santimi geçti. Bakın görüyor musunuz tekerlek izleri? Ama harika yumuşak bir hava var. Çok güzel. Hakikaten çok güzel. <clears throat> Maşallah. Süper. Yol biz öyle hareket ettik. Yol açık değil. Arabalar yani büyük jiplerden giden olmuş herhalde yukarıya ama geri dönmüşler onlar da. Buldun mu? Soğuk arkadaşlar. Durunca insan üşüyor. Buradan bir iz gitmiş. İze doğru gideceğim bakalım. Ne var içeride yukarıda? Ah. Ormanda ne var acaba? Ay mayı çıkarsa karşımıza bir de. Sakat. Şu ormanın güzelliğine baksanız arkadaşlar. Hakikaten çok güzel. Harika ya. Çam ağaçları. Kar yağmış. Süper derecede. Bak birileri geçmiş buradan, görüyor musunuz? Allah ver. İzler buradan devam ediyor. Böyle gidiyor. Kim o? Huu!
Harika. Nefes nefese kaldık. Ama harika güzel bir yer. Çok güzel. Woo! Ekrem amca. Woo! Araba geliyor. Ulan bu Q yedi. Q yedi gidiyor hayret. Allah Allah. Güzel. Yayını kapatayım arkadaşlar. Canlı yayında hayvan hayvan saldırır bir de. Deniz kim arkadaşım Yusuf. Hadi görüşürüz.